Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Ali. Bugün Counter Strike ikide atölye haritası deniyoruz. Nasıl arkadaşlar, umarım ben çok teşekkür ederim. Bugün şöyle bir atölye haritası var. Kendime kullanıyorum. Çok güzel. Tek bunu denemeyeceğiz. Başka haritada deneyeceğiz. Bu video beş dakika falan sürecek muhtemelen. Arkadaşlar kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Instagram hesabım da var. Instagram hesabımın ismini şuraya bir yere koyarım. O Instagram hesabımı takip, et, takip ederseniz ben çok sevinirim. Speedrun. Burada istediğiniz silahı, tabancayı seçiyorsunuz. Bu arada böyle bu falan da. Ben A K seçeceğim. İstediğiniz bıçak var yani. Bakın. İstediğiniz bıçak var. Bu bile var. Bu bile var yani. Her şey var. Bütün bıçaklar var. Ben tabii kelebekçiyim. Şimdi ben bu Maps işini ayarlayamadım. Maps'i nasıl seçeceğimi bilmiyorum. Maps'i daha sonra ayarlarız. Burada planı seçiyoruz. Mesela ben iki tur yapacağım. Her yerde adam çıkabilir bunda. Bunda da aynı. İkisinde her yerde adam çıkabilir. Bu ikisinde planlı ama ben tabii ki de bunu seçeceğim. Burada şeyiz. İlk oraya ulaşmalıyız. Yani tamam. on saniye geldik. Şimdi dokuz saniye yapmaya çalışacağım. on. Evet, on, on bir yaptık <laughs> galiba. Tamam, şimdi bir daha yapıyoruz. Ben şuraya takılıyorum ya. Bu sefer de buraya takıldık. Tamam, dokuz on saniye yine. İzle. Takılma ihtimali yok. sekiz saniye. Şimdi bak buradan çıkalım. Ev diyelim. Şimdi bak bir her yerde adam çıkabilir. Yani şey girelim. Tamam, şimdi diyor ki sadece yürü. Sadece yok. Bir dakika bak. Ha, bu başka. Şimdi geliyorsunuz şuraya. Şuraya geliyorsunuz. Burada mesela bakıyorsunuz. Bir tane bu kelebek ne kadar hasar veriyor. Sol klik. yirmi dört. Ama zaten <laughs> mokoko yani. Sağ klik burada. kırk beş. kırk beş veriyor. Direkt şuradan bir tane sapladığım zaman yirmi dört. Buradan full zaten bak şuradan sağ klikle böyle. Bir molotof deneyeceğim.
Çok iyi. Oha lan, iki kilo aldım, çok iyi. Buradan mesela şeye bakabiliyorsun. Ben şuradan moto, mo, molotop at, motolop <laughs> dedim. Zıplasam nereye geliyor bak. Şuradan şöyle yaptığım zaman tam mide atmam lazım. Ama havada yanacak bu. O yüzden buraya mesela sis bombası çok iyi atılır, izle. Tam şeyin oraya. Tam evet, midin oraya bak buradan. Ve bombasını bak şöyle yaparsam. Şöyle. Zın. Bu da patlıyormuş lan. Mesela bak şimdi herkesi kör ettim, izleyin. Sol altta izleyin. Bak tam attığım yer smoke'un içi, yani adam oradayken attığım zaman gelip şuradan şöyle oraya tararım böyle. Fuat abi <laughs> yanıyorsun abi. Burası niye yanıyor? Mesela bak şöyle bir deneyelim bak tam e Air Cross'u şuraya sabitlediğimizde zıplayacağız bir kere. Zıplayıp attım, nereye gider? Sol alttan ben de izliyorum sizinle. Ha, oraya gidiyor. Orada açtığı zaman çok fazla yer kaplamaz ama bak şuraya atarsak bence bak şuranı hesaplayıp şöyle bir dakika dur. Çok yanlış. Bak Air Cross'u şuraya sabitlediğim zaman zıplayıp attım. Palmiyelerin oradan geçti. Çok güzel yeri kapatıyor bak bu şimdi. Şuradan şöyle bak hizalarsam ben nereye kapatacağını çok iyi biliyorum onu. İzle bak. Tam istediğim yer değil. Evet, istediğim yer değil. Ama tam böyle kendi hizamın biraz ötesinde yaparsam yine istediğim yere gitmeyecek. Havada ben bunu vururum. Vuramadık. Tamam, şimdi mesela bakın başka yerlerden deneyebilirsiniz bunu. Şöyle Air Cross'u buraya sabitledim. Hadi zıpladım. Oha, tam adamların kesişme noktasını yapıyor. Çok iyi bu. Oo, o zaman bunun bak birazcık yanı şurası yani. Buradan bir zıpladım mı? Lan örümcek var. Hadi be, biraz daha gitseydim be. Bak. W artı Spice. Bir dakika. Oy. Dur, yeni bir şey keşfettim. Oraya sisledi mi cidden? Direkt oraya koşacağım şimdi, bekle. Oraya sis attıysa çok güzel olmuştur.
Ay şuraya bak. Mesela adam diyelim bak burada pustu diyelim. Adam şurada pustu ya. Oradan attığın zaman karşı takımdaki bu buradaki adam burası kapattı, kapanır, çok iyi olur. Şimdi bak diyelim ben buradan A'yı şey yapacağım. Tıkladım, Spice, bir de W. Okey mi? Yok. Peki dur. Şuradan atlasam ben. Şuradan atsam. Bu tam şu antenin hizasında bir zıplayarak atayım. Çok uzağa gitmez. Orası tam nereye kapattı ben? Ya en son bakarız. En son yine anten hizasında atarız, bakarız oradan. Bekle şimdi bak. Buradan en arkaya dayadım kendimi. Ko- hem koşacağım hem hem W hem shift. Zınk. Evet. Vay. Tamam. Çok iyi oldu. Peki ya şuradan? Lan. Kelebek efsane bir şey ya. Tam şuradan hizasında W Spice. Bakalım hemen sol alttan izliyoruz. Oy burası tam şey alanını kapatıyor. Çok iyi bu. Bir dakika, orası oraya kapatıyorsa burası tam bombalamalarını kapatıyor olması lazım. Ya W Spice. Değil mi? Evet. Bak. Tamam. Bu modumuz da böyleydi. Şimdi öbür öbür şeye geçelim, atölyeye. Şöyle burası da o öbürkün ismini gösterdim zaten en baştan. Burasının ismi şöyle böyle gözüküyor. Şöyle böyle. Maç başlıyor dedi. Welcome Ali Geçer yazıyor altta. Şuradan bir sniper alalım. Buranın ismi arkadaşlar bu. Arama yerine bunu yazarsanız bakın şimdi buradan adamların sayısını ayarlıyoruz. En fazla yirmi var. En az bir dakika ben bunu anker yapacağım. En az bir var. Adam nerede? Dayı sana da bıçak atalım ya. Tamam ben şimdi bunu bir on beş yapayım. on beş iyi bak. Şimdi burada koş koşuyorlar. Üstüne doğru koşuyorlar ve bunları ee, yanına Oğlum çok zor lan. Bir dakika dur dur. Onlar gelsinler. Bunu bir on yapalım. Bir tane silah arıyorum. Bir dakika. Her yerdeler be. Bir de bunu deneyelim. A K'ye versen sen bunu. Eyvallah. Sen bir bana on beş yap. Okey. Burada ise oha lan, ben bu modu ilk defa deniyorum ha. Mesela bakın adamlar da sizin gibi eğiliyorlar falan. Acayip iyi. Bu neymiş? Lan şu şu. Ben şimdi bunu vurduğumuz zaman bu mu açılıyor? Oha lan bu çok iyi bir şeymiş. Harbi harbi iyiymiş bak bu. Bu mesela refleksi çok iyi geliştirir. Ve bak öldürdüm. Sağda adam doğdu. Ses kasabilirsin mesela bununla, acayip. Ve bu arada arkadaşlar bunu bu kadardı. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye amigos.